Şimdi belki iyice bir döngü nedir? Hani e, normal izleyici açısından tekrar bir vurgulamakta yarar var. Yani döngü bizim hayatta karşılaştığımız bir sorunu çözmek amacıyla e, seçtiğimiz davranışın o sorunu çözmek bir yana tekrarlana tekrarlana kendisinin bir problem olarak, ciddi bir problem olarak karşımıza çıkması durumudur. Yani sizin hocam e, çok sık kullandığınız örneklerden biri, kadın dırdır eder, adam kaçar mesela, değil mi? E, işte baba bağırır, çocuk susar. Efendime söyleyeyim, e, bunun gibi yani iş yerinde patron işte bağırır, çağırır, cezalar uygular, e, şey çalışan e, kapanır içine ama stresten daha çok hata yapar vesaire. Dolayısıyla e, işin bir e, bu yanı var. İkincisi e, nasıl değiştirilebilir? Evet, Ceren'in de dediği gibi hani bir kişiyle de değişebilir. E, e, Erkin'in anlattığı gibi bir terapide bir çiftle çalışınca ikisinin birden davranışlarına müdahale ederek de değiştirilebilir. E, ama eğer bir kişi e, söz konusu olacaksa onun o sistemde, yani döngü söz konusu bir sistem olduğu, parçalar olduğunu da e, Ceren de anlattı. O sistemde etkisi olan, yani değiştirecek gücü olan ve değiştirmeye istekli olan kişinin e, e, bunu yapabilmesi söz konusu. Dolayısıyla hani terapi söz konusuysa terapide bu kişiyle karşı karşıya olmamız e, bizi e, sonuca götürebiliyor. E, bir diğer unsur da ilişkinin illa da bir insanda olmaması da mümkün. Yani atıyorum diyet yapıyoruz mesela. Sürekli aynı şekilde duruyoruz, diyet yapıyoruz. Ondan sonra tekrar yiyoruz, tekrar kilo alıyoruz, tekrar diyet yapıyoruz. Dolayısıyla diyetle aramızda kurduğumuz ilişkide bulduğumuz çözümün kendisi de zaten problem oluyor. Ee, ve biz hani giderek daha fazla, daha kilo almış, daha vücut sistemimizi bozmuş bir halde bu süreci yönetiyoruz. Dolayısıyla burada da mesela kendi davranışımızda değişiklik yaratarak bir şeyle ilişkimiz üzerinden de e, değişikliği sağlayabiliriz. Bir de alt sistemler var. Yani mesela ailede karı koca bir sistem, çocuklar başka bir sistem. Karı koca ilişkisini çocuğun katılımı da değiştirebilir. E, atıyorum, hepimiz biliriz. E, adam evden gider, çocuk ateşlenir. Mesela bazen beden de zaten bu sisteme katılır. Dolayısıyla adam geri döner, çocuk iyileşir, adam gene gider, çocuk gene ateşlenir. Yani dolayısıyla sistem ve alt sistemlerin kendi aralarındaki ilişkilerin yarattığı e, döngülerde söz konusudur. Döngülerde evet değerler sisteminin çok önemi var. Birisi haklılık ama asıl hikaye orada sanıyorum Israrın e, olumlu bakılan bir şey olması. Israr ederek çözüme ulaşılır anlayışı. Yani e, ısrar, ben bu kadar yapıyorum, bu çocuk yine de çalışmıyor, bir de ben yapmasam kim bilir ne olacak inancı ve hep bir umut. Yani bunu yaparak ben sonunda bu işi halledeceğim, sonucu alacağım umudu. Dolayısıyla bu tür değerler, bu tür inançlar da e, hani kültür, yaşadığımız kültürde çünkü bunu öğreniyoruz. Mutlaka pes etmeyeceksin, ısrar edeceksin, devam edeceksin. Dolayısıyla onunla yoğrulmuş oluyoruz. Bir ikinci şey de e, aslında kriz anlarında, stresli anlarda e, aklı selim yanımızın biraz dumura uğruyor olması ve daha e, şey işlevsiz çözümleri, daha e, e, işimize yaramayan seçenekleri e, seçenekleri e, değerlendiriyor olmamız. E, şimdilik ben de bunları eklemek istedim.
Okay.